Cenab-ı Allah'ın selamı, sevgisi ve muhabbeti tüm canların üzerine olsun. Kendini Tanı kanalına hoş geldiniz. Melamet ilmi ile ilgili paylaşımları buradan takip edebilir, yorum yapabilirsiniz. Evet, bugün konumuz Allah'ın hakkı üçtür. Allah'ın hakkı üçtür, üçtür derler hep ama hani kimse ne olduğunu, tam cevabın ne olduğunu bulamamıştır. Aslında gerçek zamanında bilinip ve örtülmüş, örtülmüş olup örtülü bir şekilde günümüze kadar gelmiştir. Şu anda da üstünün kapalı olması ve bilinmemesinin yegane sebebi de budur. Evet, Allah'ın hakkı nasıl olur? Allah'ın hakkı nasıl üçtür derler. Ondan bahsedeceğiz. Melamet ilmiyle ilgili bu açıklamaları yapacağız Allah'ın izniyle. Evet, Allah'ın hakkı üçtür. Evet, soruyoruz. Nedir Allah'ın hakkı? Hep diyorlar ki işte bir şeyi üç kere yapmak. Yani diyorsun ki hani bunun bir açıklaması yok mu? Ya da Allah neden bir şeyi üç kere yapar? Ama hiçbir mantıklı ve bilimsel bir açıklaması da yok açıkçası söylenilenlerde. Yani hep örtülü kalmış. Evet, bunun melamet ilmiyle açıklaması şöyledir. Bir, fiilinden soyunmak. Yani fiilinde fail olanı hakkını vermek. Kim fiilin faili? Cenab-ı Allah. Allah'a hakkını vermek. İkincisi, sıfatlarını Allah'a vermek. Ve sıfatların, ben dediğin sıfatları Allah'a vermek. Üç ise vücudun, kendine nispet ettiğin o vücudu Allah'a vermek. İşte öncelikli olarak Allah'ın kullarından, esmalarından soracağı bu üç hakkı vardır. Bu üç hakkı kişi Allah'a teslim edemezse zaten kalan her şey, yaptığı her şey benlikte kalmış olup ve bunların hiçbir anlamı ve hükmü olmamaktadır. Biz her şeyde ben diyoruz. Ben yaptım, ben ettim, ben geldim. Fakat bunu ne tür bir şeyle söylüyoruz? Yani aslında tabii ki bunlar bu ilimde, melamet ilmiyle, hal ile bu nispet ettiğim varlıklardan soyunma ilmidir. Ve bu ilimle kişi Allah'tan başka bir varlık olmadığının haline ve idrakine varır. Ve sonrasında bu üç Halden soyununca sadece hak kalır. Hak'tan başka bir nesne kalmaz. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde Ey kitap ehli! Neden hakkı batıl ile örtüyor ve bildiğiniz halde hakkı gizliyorsunuz? Yine Bakara suresi 42. ayette Hakkı batıl ile örtmeyin ve hakkı gizlemeyin. Kaldı ki siz gerçeği biliyorsunuz. Bu fiil, sıfat ve vücudun Allah'ın hakkı olduğunu ve kişilerden, kullarından hakkını bu şekilde soracağını ve o hakkı ona teslim etmemiz gerektiğini Cenab-ı Allah kullarıyla ve aşıklarıyla her daim dile getirmiştir. Ve Ali İmran suresi 2. 3. ve 4. ayet-i kerimesinde de şöyle buyurmaktadır. Allah o Allah'tır ki kendinden başka hiçbir ilah yoktur. Ezeli ve ebedi hayat ile bakidir. Zat ve kemal sıfatları ile her şeye hakim olup bütün varlıklar onunla kaimdir. Allah Teala Kur'an'ı önündeki kitapları da tasdik edici olarak hak ile sana indirdi. Daha önce de insanlara hidayet için Tevrat'ı ve İncil'i indirmişti. Bir de hakkı batıldan ayıran kitaplar indirdi. Allah'ın ayetlerini inkar edenler var ya, muhakkak onlara şiddetli bir azap vardır. Allah azizdir, her şeye galiptir, intikam sahibidir. Cenab-ı Allah batıl ile hakkı örttüklerini ve örtülmemesi gerektiğini kişiye bildiriyor. Aslında hakkı batıldan örten yine biziz, bizleriz. İşte gördüğünüz gibi ben diyoruz, biz ben diyoruz ve fiil, sıfatlarını ve vücudunu sahipleniyoruz. Aslında melamet ilmiyle bu hal üzere gittiğimiz zaman bunların bize ait olmadığını idraki ve hali üzere yaşıyoruz. Ve bunu yaşantımıza ilmiyle aktarmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle ki ondan başka bir nesne, ondan başka bir varlık olmadığını burada hak aşıklarından yine Niyazi Mısri Hazretlerinden şöyle bir şiirini seslendirmek istiyorum size.
Allah hü diyen. Tende canım, can da cananımdır Allah hü diyen. Dilde sırrım, sır da sübhanımdır Allah hü diyen. Kudret eli ile yazılmış yüzüne hak ayetleri. Gönlümün tahtında sultanımdır Allah hü diyen. Cümle azadan gelir zikri enel hak bağırışı. Cisim içinde inleyiş ve feryadımdır Allah hü diyen. Geceler ta sabah oluncaya kadar inledir bu dert beni. Derdimin içinde dermanımdır Allah hü diyen. Yere göğe sığmayan bir müminin kalbindedir. Katremin içinde ummanımdır Allah hü diyen. Ten elbisesinden soyunmuş olan seyreder bu gökleri, devran eden çıplak abdalımdır Allah hü diyen. Her kişiye kendinden yakın olan dost zatıdır. Ey niyazi gönülde misafirimdir Allah hü diyen. İşte görüyoruz hak aşıkları aslında bu fiili, sıfatı ve vücudu, yani Allah'ın hakkını örtmemişler. Her daim zuhura çıkarmışlar. Ki hiçbir menfaat, hiçbir şey beklemeden, ki bunların gerçek hak aşıkları işte böyle gönülden Cenab-ı Allah'ın ilmiyle zuhur bulmaktadır. Evet, bugünkü konunun sonuna geldik. Tüm canlara aşk ve muhabbet diliyorum. Cenab-ı Allah'ın ilmi, aşkı ve muhabbeti herkesin üzerine olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.